Yürütme Kurulumuz Genel Başkanımız Sayın Fatih Erbakan başkanlığında toplantısını gerçekleştirmiş olup alınan kararları ve gündeme gelen konuları sizlerle paylaşmak üzere burada bulunuyorum. Değerli basın mensupları, öncelikle Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı'nı hedef alan terörist saldırıyı kınıyoruz. Pazar günü İçişleri Bakanlığımıza yönelik olarak 1 Ekim tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasama yılının da açılış gününde İçişleri Bakanlığımıza yönelik olarak vuku bulan ve bölücü terör örgütü kaynaklı olduğu anlaşılan, ispatlandırılan terörist saldırıyı kınıyor ve lanetliyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'ni ve aziz milletimize hedef alan her türlü terör saldırısı karşısında milletimizle yek vücut olarak Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin ve güvenlik birimlerinin yanında yer aldık, yer almaya devam edeceğiz. Hiç kimse milletimizin ve devletimizin bölücü terör örgütleri ile kararlı mücadelesini sekteye uğratamaz. Bölücü terör örgütüne sınırlarımız dahilinde ve haricinde hak ettiği cevabı vermek üzere operasyonlarına başlayan ve devam etmekte olan bütün güvenlik birimlerimize Allah'tan kolaylıklar diliyoruz. Ayaklarına taş değmesin. Gerektiğinde bir fiil bizzat yanlarında olarak, gerektiğinde dua ve temennilerimizle her zaman her şekilde yanlarında olduğumuzun herkes tarafından bilinmesini istiyoruz. Terörle mücadelede sen ben yok, biz varız. Terörle mücadelede iktidar muhalefet yok, Türkiye Cumhuriyeti var. Terörle mücadelede biriz, beraberiz ve Türkiye'yiz. Bu mantık içerisinde güvenlik birimlerimize kolaylıklar diliyoruz. İçişleri Bakanlığımızın kapısında canlarını ortaya koyarak vatan savunmasına katkı sağlayan polis kardeşlerimize de milletimiz adına teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Kahraman polisimiz, kahraman askerimiz ve terörle mücadelede bulunan tüm kahramanlık destanı yazan birimlerimiz bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da milletimizin ve devletimizin bekası için canlarını ortaya koyarak bölücü teröre karşı net ve kararlı duruşumuzun gereğini sergileyecekler. Öncesinde hayata veda eden tüm şehitlerimizi bu vesileyle bir kez daha rahmetle anıyor, gazilerimize de şükran ve minnetlerimizi ifade ediyoruz.
Değerli basın mensupları, geçtiğimiz günlerde ana muhalefet Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden talihsiz bir beyanda bulundu. Bu meclis gazi meclis değildir dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın bu beyanını esefle karşılıyor, kınıyor ve milletimiz adına reddediyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi gazi bir meclistir. Türkiye Büyük Millet Meclisi savaşlar yöneten, kahramanlıklar kazanan bir meclistir. Sakarya Meydan Muharebesi'nin manevi komutanı Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Başkomutanlık Muharebesi'nin komutanı Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Büyük taarruzu başlatan irade 23 Nisan 1920'de Ankara'da milletin temsilcileriyle toplanarak Kurtuluş Savaşı'nı, milli mücadeleyi başlatan Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Meclisimiz 15 Temmuz 2016 gecesi ülkemizin işgaline yönelik girişim karşısında bombaların hedefi olduğu halde, uçaklar ve helikopterlerden atılan bombaların hedefi olduğu halde kapılarını açık tutmuş, millet iradesine sahip çıkmış, darbe girişimini püskürtmek için canlarını ortaya koyan milletvekillerinin can siperane müdafalarına tanıklık etmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu yönüyle de gazi bir meclistir. Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve savrulduğu yeri esefle, üzüntüyle karşılıyoruz. Yeniden Refah Partisi hem iktidarın hem muhalefetin alternatifidir derken aslında kastettiğimiz şeylerden biri de budur. CHP, anayasanın kendisine vermiş olduğu ana muhalefet rolüne ve misyonuna rağmen hızla milletimizden uzaklaşmış, halktan kopmuş, milli ve manevi değerlerin çevresine yanaşamaz hale gelmiştir. CHP'nin bu meclis gazi meclis değildir diyen bir anlayış tarafından yönetiliyor olmasını üzüntü verici buluyor, tarihe not ediyor, gereğini milletimize havale ediyoruz. Merkez Yürütme Kurulumuzda gündem olan konu başlıklarından bir diğeri yeni anayasa tartışmalarıdır. Artık bu anayasa tartışmalarının bir son bulmasını ve 1982 darbe anayasasının yerini darbeci izler taşımayan sivil, demokrat, özgürlükçü, hakkı ve adaleti önceleyen bir yeni anayasaya bırakmasıdır.
Yeni anayasa tartışmalarının gündem değiştirme başlığı olarak ele alınmasını değil, yeni anayasanın artık yapılarak gündemin külliyen değişmesini arzu ediyoruz. Yeni anayasa çalışmalarında iktidara destek vereceğimizi her zaman, her zeminde ifade ettik. Cumhur İttifakı'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çoğunluğu var. Bu çoğunluk yeni bir anayasa yapmak için yeterli olmasa da çoğulculuğu esas alan, katılımcılığı esas alan iktidarın değil, milletin anayasası vizyonuyla ortaya konulan bir metnin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhur İttifakı dışında da destek bulacağına dair inancımızı koruyoruz. Dolayısıyla yeni anayasa tartışmaları yeni bir anayasanın yapılmasıyla sonuçlanmalı ve 1982 darbe anayasasının yerini milletin sivil, demokratik, özgürlükçü, çoğulcu, katılımcı anayasası almalıdır. Dün Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Sayın Fatih Erbakan'ın başkanlığında Konya ilimizde Anadolu Buluşmaları programını gerçekleştirdik. Bu Anadolu buluşmalarında bir kere daha gördük ki sokağın bir numaralı gündemi ekonomi. Geçim darlığı, hayat zorluğu ve mutfaktaki enflasyon ateşi. Özellikle emeklilerimiz çok zor durumdalar. Emeklilerimiz en düşük emekli aylığı olan 7500 lirayla geçinmekte zorlanıyorlar demiyorum. Emeklilerimiz bu parayla geçinemiyor. Bu kadar açık, bu kadar net. İktidarın emekli maaşları ile ilgili düzenlemeyi yılbaşına kadar bekletmemesini, hatta 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı tarihine kadar da ötelememesini ve bir an evvel emeklilerimizi rahat ettirecek, nefes aldıracak, satın alma gücünü, insani yaşam ihtiyaçlarını karşılayabilir hale getirecek bir maaş standardına kavuşturmalarını kendilerinden bekliyoruz. Bugün için emekli bir çiftin en düşük emekli maaşı olan 7500 liraya bir katına kira için, bir katına mutfak harcamaları için, bir katına da diğer zorunlu insani yaşam gereklilikleri için ihtiyacı var. Dolayısıyla 7500 liraya emekli vatandaşlarımızın mahkum edilmesini adil, insani ve vicdani bir yaklaşım olarak görmüyor. Hükümetimizden bu konuda çok hızlı kararlar almasını, çok hızlı adımlar atmasını, gereken kaynağı da bir an evvel oluşturarak emekli vatandaşlarımızı rahatlatmasını bekliyoruz.
Bir diğer konu, bununla sonlandıracağım, sonra sorularınızı alabilirim. Sosyal ve toplumsal kesimlerin problemlerinin çözümüne yönelik olarak kendileriyle yaptığımız toplantıların sonrasında kanun tekliflerimizi hazırladık. Bu kanun tekliflerimizi önümüzdeki haftadan itibaren peyderpey Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunacağız. Dolayısıyla Yeniden Refah Partisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milli görüşün sesi ve temsilcisi olarak sessiz milyonların sesini kanun teklifleriyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşımaya, taleplerin aracısı olmaya, milyonların sesini milletin kürsüsünden duyurmaya devam edecek. Sosyal ve toplumsal kesimlerin ihtiyaç ve beklentilerinde yanlarındayız. Haklı taleplerini destekliyoruz. Bu talepleri her türlü zeminde iktidarına da, muhalefetine de, medyasına da duyurmak için elimizden gelen gayreti sarf ediyoruz. Mağdur kesimlerin mağduriyeti toplumsal tüm katmanları ilgilendiren endişe verici durumlardır ve bu endişeyi toplumdan arındırmak için biz üzerimize düşen sorumlulukların, görevlerin farkındayız. Değerli basın mensupları, konu başlıklarımı bu şekilde sizlerle paylaştım. Bu konular ya da başka konularda sorusu olan varsa sorularınızı cevaplayabilirim. Buyurun.
Cemile Su Çatakoğlu, Ulusal Kanal. İki sorum olacak. Birinci soru anayasa tartışmaları ile ilgili. İlk olarak onunla başlayayım. Sivil anayasa kavramı aslında hukuki olarak anayasanın devletin yönetme iradesinin altını boşaltan, hatta devleti bu anayasa tartışmalarından biraz uzaklaştıran bir kavram değil midir? Bu sivil anayasa kavramı ile birlikte anayasadan devletsiz bir anayasa sonucuna ulaşmış olmaz mıyız? İkinciyi de izninizle sorayım. O da aslında son yıllarda çokça gündeme gelen LGBT propagandası ile ilgili. Yeniden Refah Partisi seçim döneminde de oldukça netti LGBT propagandasına karşı. Hatta Amerika tarafından, Batı tarafından fonlanan dernekleri de kapatılacağına dair birçok beyanı olmuştu. Şimdi artık mecliste açıldı. Bu LGBT propagandası ile ilgili olarak kültürümüzü, milli değerlerimizi yozlaştıran bu propagandaya karşı somut bir çalışmanız var mı? Neler yapacaksınız? Gündeminizde var mı?
Sivil anayasa vurgusu hiçbir şekilde devlet kavramının içini boşaltmayı kapsamaz. Sivil, demokratik, özgürlükçü, hakkı ve adaleti önceleyen bir anayasa vurgusu her şeyden evvel hukukun toplumsal barış için olmasını arzu ettiği değer ve kavramlardır. Bizim burada sivilleşmekten kastettiğimiz şey darbe döneminde Generallerin hazırladığı anayasanın yerini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletin sesi ve temsilcisi olan milletvekillerinin hazırladığı anayasanın almasıdır. LGBT ve sair konulardaki bakışımız nettir. Yeniden Refah Partisi bu konuda siyasal ve toplumsal duyarlılığı en erken ve en net biçimde ortaya koyan bir siyasi yapıdır. Ailenin korunması açısından bu konunun öncelenmesi gerektiğini ifade ettik. Bir kere daha ifade ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ni LGBT dernekleri ile ilgili konularda topluma yönelik taahhütlerini ve Sayın Cumhurbaşkanımızın seçim öncesi toplumsal sözleşme ya da vaat sayılabilecek öneri ve yaklaşımlarını uygulamaya, yerine getirmeye, harekete geçmeye davet ediyoruz. Bu konularla ilgili yapılması gerekenler iktidarın bilincindedir, gündemindedir, elindedir. Bu konuların Türkiye'yi çok fazla meşgul etmesinin de gereği yoktur. Yapılması gerekenler, atılması gereken adımlar nettir ve bilinmektedir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni korumak, Türkiye'de aile yapısını korumakla mümkündür. Ailenin en değerli varlığı olan gençlerimizi korumak, duygusal ve ruhsal gelişimlerini doğru zeminde tamamlamalarını sağlamak, iyi eğitim almalarını sağlamakla mümkündür. Ve bu konular toplumun hemfikir olduğu ortak değerlerdir. Bu ortak değerler etrafında tüm siyasal varlıkların iktidarı bu konularda vermiş olduğu sözleri bir an evvel yerine getirmek üzere harekete geçirmeye zorlamasını bekliyoruz. Öyle. Başka sorusu olan var mı? Biz de teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Sağ olun, var olun.